O zamanki e, kitleyi etkilediği mucizeler.
Şimdi sizin Hazreti Musa ile ilgili söyledikleriniz var. Tabii ki Peygamberimizin en baştaki mucizesi Kur'an'dır. Bu Kur'an'da derken Kur'an'ın içinde de yani Kur'an'ın mesajının kendisinin özelliğinden, belki içinde biz Arapçasını anlayamayız, bir ahengi vardır, odur. Ama bugün baktığımız zaman Kur'an'ın içindeki daha e, bilimsel şeyler, bir insan eliyle yazılamayacağını gösteren şeyler e, bizim için bugün hala gözükmekte olan bir mucizedir. Yani bir kitabı laboratuvara girmemize bile gerek yok. Kitabı açıp okuduğumuzda biraz da bilim biliyorsak o laboratuvarda gelen verilerden birleştirdiğimizde e, görebileceğimiz bir şeydir.
Kitabın kendisi başlı başına bir mucizedir.
Evet, Kur'an'ın kendisi başlı başına bir mucizedir.
Nedir? Bize birkaç örnek verir misiniz?
Mesela işte Big Bang ile ilgili şeyi en azından siz söylediniz, evrenin başlangıcı.
Big Bang'e de yavaş yavaş girmiş olalım. Buyurun.
Girelim. Yani yerle gök bitişikken e, biz onları ayırdık diyor.
Büyük patlama.
Şimdi dikkat edin. Yani
Hangi surede diyor bunu?
Enbiya suresi otuzuncu ayet. Sen misin?
Tabii tabii. Buyurun, ben oradan bakayım.
Enbiya suresi. Yerle gök bitişikken bizim onları ayırdığımızı görmezler mi?
Hı hı. Buyurun. Evet. Siz buyurun, devam edin.
Veya e, yirmi birinci sure otuzuncu ayette her şey yaparsanız.
Tamam. Evet.
Diğer bir ayet Zariyat suresi mesela kırk yedinci ayet. Yerle e, şüphesiz biz evreni genişletmekteyiz diyor ve genişlemenin de devam ettiğini söylüyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Kur'an'ın bu söyledikleri öyle sıradan kafadan atmayla söylenebilecek cümleler değil. Ben başka bir yerde de bunu uzun uzadıya anlatmıştım. Yani felsefe tarihine baktığımızda Newton gibi evren ezelidir, sınırları yoktur diyen birçok kimse olmuş. Diğer taraftan e, Aristotelesçi bir kanat olmuş. Evrenin bir yerde statik, adeta böyle demirle örülmüş gibi sınırları olduğunu söyleyen görüşler olmuş. Biz felsefe tarihine baktığımızda ve bilim tarihine baktığımızda evrenin genişleyen dinamik sınırları olduğunu söyleyen tek bir kaynağa bile rastlamıyoruz. Oysa işte Kur'an açın Zariyat suresi kırk yedinci ayeti. Biz oradaki yani tercüme nasıldır bilmiyorum ama Arapçası o şekilde geçiyor. Hatta bir kısım müfessirler bunu anlamadığı için yani oradaki Arapçasının gerektirdiği manayı da vermiş değiller. Ee, e, Kur'an bunu açıkça söylüyor. Bunun gibi mesela Fussilet suresinde gaz halinde olan göğe yönelmesi geçiyor. Biliyorsunuz evrenin başlangıcında Big Bang sürecini anlattığımızda anlatırız. Başlangıçta hidrojenden, helyumdan oluşan bir şey var. Onlar da gaza karşılık geliyor. Bir gaz dönemi geçirdiği de evrenin geçiyor. Gaz halinde bulunan işte göğe yöneldi. Yere ve göğe isteyerek veya istemeyerek gelin dedi. Ve geri kalanının oluştuğunu söylüyor. Anne rahmindeki aşamalara Kur'an atıyor, atıflar yapıyor. Mesela spermin karışımlı bir su olduğuna dikkat çekiyor.
Hangi ayette diyor?
Ee, yani Müminin suresi diye hatırladığım kadarıyla, yani onlarla ilgili şeyleri buraya detaylı getirmedim. Ee, açıp bakarız.
Evet, buyurun.
Ondan sonra ben söyleyeyim, yani okuyucular isteyenlere ben şeye e, koyabilirim. Ondan sonra mesela anne rahminde bir yap, alaka aşaması geçirdiğini söylüyor. Bu da asılıp tutunma demek anne rahmine. E, gerçekten de embriyo belli bir aşamada asılıp tutunma e, aşaması geçir, e, geçiriyor. Denizin altları ile ilgili mesela dalgalar üzerine dalgalar olmasından bahsediyor. Belli deniz, karanlıklardan bahsederken. E bir bakıyorsunuz denizlerin içinde gerçekten dip dalgaları da var. Dalgalar üzerine dalgalar var. O karanlık durum anlatılırken anlatılıyor. Kur'an yani karanlıklardan örnek vermek için. Burada tabii çok enteresan da bir şey var Kur'an o karanlığa atıf yaparken. E biz karanlığa her, kendi aklımızda örnek verelim desek hiçbirimiz denizin altlarından kolay kolay örnek vermeyiz. Çünkü bizim için denizin altı aslında aydınlık bir şeydir. Aydınlığı belki biraz azaldı ama aydınlık bir şeydir. Fakat bilimsel olarak biliyoruz ki kırk metrenin altına ışık giremiyor. Yani ve peygamberin döneminde de bu aslında bilinebilecek bir şey değil. Ama dünyaya biz yukarıdan bakan bir bakışla baksak dünyanın üçte ikisine yakını sular ve bunların büyük bir, yani dünyanın en büyük kısmı su ve bunların önemli bir kısmının derinliği kırk metrenin altında. Ve yani dünyadaki en geniş karanlık alan neresidir diye sorsanız aslında bu bakışla baktığınızda denizlerin altında e, en geniş karanlık alan. Kur'an öyle bir karanlıktır ki diye işte denizlerin altını örnek veriyor. Kişi elini bile çıkarsa orada göremeyecek diyor. Bunun gibi yani Kur'an ayetlerinde aslında sıralandığında birçok e, o dönemde söylenemeyecek olan şeyler var. Fakat buradaki önemli olan bir şey şu, şunun altını çizmek gerekiyor. Yani Kur'an bu biyolojiden, işte jeolojiden veya e, astronomiye kadar farklı alanlarda yaptığı atıflarla mucizevi izahlar yapıyor ama asıl önemli olan şu bence, Kur'an'ın ortaya koyduğu varlık anlayışı, ontolojisi. Yani Kur'an Allah'ın varlığını ortaya koyuyor. Yani mucizeler eğer ki takip edilmeye değer bir mesaj olmasaydı anlamsız olurdu. Önemli olan şey şu, bu kadar farklı şeyin hepsi tek bir kitapta birleşiyor. Ee, Kur'an Allah'ın varlığı, bir, bir de şunu şu, bir, birkaç tane şeyi söylemem gerekiyor da kaçacak.
Ama bunu bir dakika şimdi Caner Bey, ama kritik bir şey.
Yani mucizelerle ilgili, çünkü Kur'an sonuçta bir fizik kitabı değil. Yani yanlış bir anlaşılma da olmasını istiyorum. Ee, önemli olan buradaki mesajın özüne bakmak. Hayatın anlamı gerçek anlamda bu mesajla anlam kazanıyor. O demin size söylediğim bütün bahislerdeki yani insanın içine içkin olan anlamla ilgili şeyi, yaşamını devam ettirme, mutluluğu bulma, korkularından kurtulma, amac, amacını bulmayla ilgili şeylerine Kur'an cevap veriyor. Ahlak en temel şeylerimizden biri dedik. Kur'an ona rasyonel temel sunuyor.
Allah'tan ahlaki yasalar olduğunu söylüyor. Yani öl, öldürmeyeceksin, çalmayacaksın emri Kur'an dışında da verilebilir. Yani birçok hukuki yasa bunlar olmadan toplum yürümez. Ama Kur'an bunların arkasına geçerek, yani Allah söyleyerek bunlara ayrıca bir rasyonel temel de sağlamış oluyor. İnsanlara siz dünyada sadece kısa bir an gözükecek, bir an gözüküp de yok olacak canlar değilsiniz diyor. Ee, bu aslında yani hayata anlam veriyor. Allah'ın varlığını gösteriyor. Geri kalan şeylerin tesadüfen olmadığını söylüyor. Bu evrenin Allah'a bağımlı olduğunu söylüyor. Biz fiziğin içine gidiyoruz, ev, tasarımı görüyoruz. Kur'an'ın işte en temel mesajı ontolojisiyle ilgili doğruluyoruz. İnsan psikolojisiyle ilgili ahlaki şeylere girdiğimizde doğuştan ahlaki şeyler öldüğünü, olduğunu görüyoruz. E, Kur'an'ın işte size nefislerinizde ve dış dünyada delillerimi göstereceğim ayetine destekler buluyoruz. Yani burada asıl olan şeylerden biri Kur'an takip edilmeye layık bir mesaja sahip. Yani evrenin tesadüf eseri olmadığını söyleyerek, Allah'ın varlığını söyleyerek, anlamı vererek, ahlaka temel vererek. Ve bunların olduğu kitapta fizikten biyolojiye ayrı ayrı mucizeler oluşuyor. Ve bütün bunlar tek bir yerde toplanıyor. Ve bütün bu tek bir yerde toplanan kitapta aynı zamanda bakıyorsunuz bir milyardan fazla takipçisi var. Bunu getiren bir yerde peygamber çok kısa bir süre daha yüz yıl geçmeden İspanya'nın oralara kadar Kur'an'dan aldıkları ilhamla o dönemin en e, belki cahil, çok sıradan, ne bir e, eski Yunan'daki gibi bir felsefi düzeyleri var, ne ciddi anlamda bir e, Sümerler'deki gibi medeniyetleri var. Çok e, geri bir kavim Kur'an'ın verdiği e, ivmeyle dünyanın en güçlü medeniyetini kuruyorlar. Fakat tabii on üçüncü yüzyıla kadar bu böyle gidiyor da ne yazık ki Müslümanlar ondan sonra onu, o Kur'an'ın verdiği ışığı sürdürmeyi beceremiyorlar.
Peki.